Günaydın dostlar. Yakma Resim Sanatı atölyemdeyiz. Bu gördüğünüz afişimi özellikle elimde olmayan eserler görünsün diye yaptırdım. Atölyemin bir bölümünü çekiyorum. Tüm çalışmalarım detaylı ve üç boyutludur. İstediğiniz kadar yaklaşıp yakından ve uzaktan da izleyebilirsiniz. Detaylı çalışmanızı tavsiye ediyorum. Acele etmeyiniz. Sabırla yapınız ki sanatınız ortaya çıksın, eserleriniz güzel olsun. Evet, son çalışmam Piri Reis ve haritasını birleştirdim. Gördüğünüz gibi yine burada da her türlü detayı görebilirsiniz. Bakın, İstediğiniz kadar yaklaştırıp bakabilirsiniz. Bu da çapamız. Çapamızın orijinali huş ağacının arkası böyle. Yani önü de öyleydi. Bunu çapa haline getirdik yakma resim sanatımızla. Ve metalinin çizilmiş görüntülerini de veriyoruz. Burada nostalji otomobilimiz. Tamponunda da dışarının görüntüsünü yansıttım. Kızılderilimiz, eline bakın. Dervişimiz, yine detaylı çalışma. Ve yazmış olduğum sanatçılarımızın da içerisinde yer aldığı ve herkesin faydalanacağı Türkiye'nin ilk yakma resim sanatı kitabımız. Bu üç eserim de genç koleksiyoner tarafından sahiplenilen, çekim için ödünç aldığım Kızılderili kızımız, Kızılderili delikanlımız ve kartalımız ve şaman davulcumuz. Gördüğünüz gibi tüm çalışmalarımız detaylı. Sevgilerimi sunuyorum. Sanat ve sevgiyle kalın.